Akıllı Battle Simulator oynayacağız. Yani TABS. E, tam telaffuz edemiyorum ama <laughs> onu oynayacağız. E, bu ilk oyun videom olacak galiba. Neyse sen e, şey oynayacağız. Hikaye modunu oynayacağız. Yani ne, nasıl bir hikayesi olabilir ki bu oyunun? Neyse. E, ben ilk oyun şeyle başlayalım. Ben bilmiyorum tam oyunu yani. Burada altı tane bundan var. O zaman müthiş bir taktik uygulayacağım. Full bunlardan. Ve kazandık. İzle kazanacağız. İzle bak, net kazanacağız. Ne yapıyoruz oğlum, hadi. Hadi. Alo. Evet, kazanamadık. O zaman bir müthiş taktiğim daha var. Full bunlardan. Tamam. Bu sefer net kazandık. Çok basit olacak. Yapıştırın çocuklar. Helal. Vur. Vur oğlum. Haydi. Kazandık. Sapladık. Basit kazandık. Lan. Vur lan. Lan. Ha. Tamam, ben çok korktum. Kazandık. İkinci bölüm. Bunlar ne lan? Ha, şunlar. Bunlardan koyamıyor muyum? Yok, koyamıyorum. Şimdi Turan taktiği. Bir tane daha koyarsak. Dört tane şundan koyalım. Şu araya da koy bir tane. Tamam. Şimdi bunların önüne şuraya bir tane bundan koyalım. Arkasına bir tane bundan. Bunun önünde böyle. Müthiş bir taktik. Net kazanacağız. İzleyin bak. Net kazanacağız. Net. Net kazandık bu arada. Kaybettik. Oy, çok iyi oldu. Helal. Hadi. Haydi koru. Koru. Ya salak. Önünde arkandaki adamı korusana ya. Kafasına <laughs> maske takmış. Taş takmış kafasına. Baksana salak. Kalkanla çarptı. Salak öldü ya. Bu taktik olmadı. Tamam, daha müthiş bir taktik buldum. Al sana taktik. Bitti bu maç.
Abi bizde mi sorun var, ben anlamıyorum ki. Baksana bizimkiler izliyor. Bitti ya. Vallahi salak bizimkiler. Vallahi salak. Ya ne yapacağız ki? Şimdi bunlardan doldurarak o zaman. Tamam. Şu an kazandık ama. Haydi çocuklar haydi. Net kaybettik. Bunların bir içine geçebiliyor muyduk acaba? Neyse. Hadi. Kaybettik ya. Hmm, nasıl yapacağız? Şuraya şöyle koyalım. Buraya da böyle. Çok saçma oldu. Bakalım. Bir tane de buraya bundan koyalım. Bu sefer net kazandık. Hadi. Hadi. Yürü oğlum. Uf, indirdi bir tane de. Tamam. Onlara da vur. Helal lan. O adam <laughs> acı atmaz gibi. <laughs> Vallahi helal lan. Vurun oğlum. Helal lan. Şu var ya. Bu adam benim favorim şu. Kalkanlı favorim. Arkadaki gerizekalı yani adamını vurdu. Haydi lan. Hadi vur oğlum. Ne yapıyoruz oğlum? İkisi de öldü. Hadi vur oğlum. Vur ona. Vursana. Vur. Vur oğlum onu. Hadi. Hadi vur. Vur oğlum. Vur artık. Vur. Helal lan sana. Helal lan. Tipini yediğim gözü pörtlemiş. <laughs> Helal valla. Bunlar ne lan? Taş taşıyan adamlar. Bunlar kim oğlum? Yani yine falan gitmiş bunlar. Şimdi nasıl, ne yapacağız bunlara? Şimdi biraz şöyle şunlardan dizeyim. Bir tane daha koyayım. Yani önüne şöyle dizelim. Önüne de bir çift takla bundan dizelim. Kazandık. İzleyin. Şimdi ordu dağılacak gibi ya. Tiplere bak ki bizimkilere. Sokak manyağı oldular. Evet. Hadi lan. Dört tane adamımız kaldı. Taş atıyorlar bizim adamların kafasına. Aha ezan okunuyor. Evet bitti. Bu böyle olmuyor. O zaman ne yapacağız şimdi?
Müthiş bir taktikle araya alacağız. Yani araya alamıyoruz. Orta boş. Ara yok ki zaten. Fakir çıktık. Bak. Baksana tokatladılar. Bu kim abi? Bu adam ne böyle? Kadın lan bu. Onu öldüler lan. Adam. Oo, beli kırıldı bizimkinin. Bu kim lan? Tamam, kazandık. Ben ne dedim? Baksana abi, helal lan yiğitlerim. Siz helalsiniz bak. Helal hadi. Kazandık. Müthiş müthiş. Oğlum bu ne lan? Çok fena. Çok fena. Ana bizde bunlar açılmış. Dur bakayım. Full bunları doldursam kazanır mıyız? Deneyelim. Haydi. Bunlar ne lan böyle? Ne yapıyor ki bunlar? Onu, onu, onu. Oha! Oğlum bunlar çok iyi lan. Oğlum müthiş. Beni öldürdüler müthiş. Oy! Ne yapıyorsunuz siz lan? Oha! Oğlum bu ne? Tokat manyağı oldular. Çok iyi. Bunlar gelmiş lan. Üç. Oha. Kaç tane koydum lan? Ben üç tane koydum. Bak bir, iki, üç. Adamlar çoğalıyor. Bakın çoğalıyor mu? Yok, çoğalmıyor. Bizim kuşlar coşuyor yine. Ne oluyor? Oyun kasıyor. Ne oluyor? Kaybettik. Hemen bir tane kesip bir tane bundan koyup bir de bir tane bundan koyarsak kayıp yeniliriz. Ama bunlar kafama atıyor lan. Bak oyun kasıyor. Ne oluyor? Niye oyun kasıyor lan? Bizim kuş şu an delirdi. Kafe yedi. Ne yapıyorsun lan? Evet, koyduk. Kimse yok. Nereye gidiyor lan? Bak bizim kuşa ne oluyor? Sakin lan. O zaman taktik belli. Bir tane bir tane, bir tane bundan. Sonra bir tane bundan. Şşt. Bağırma. Bir tane bundan, bir de bir tane.
De bundan. Koysana. Koysana. Ana altmış tane kalmış. seksen zannettim. Tamam. Hadi vurun. Vurun oğullarım. Tokatlayın. Helal helal. Vursana. Oğlum ne yapıyorsunuz elinizde hiçbir şey yok. Geri zekalı. Geri zekalı. Evet, çok zor bir bölüm. Bunu geçip bıraksak mı video şimdi çok uzun olacak. O değil de geçemiyoruz ki burayı zaten. Dur burada full bundan koyacağım. Net kazandık biz de şimdi. Tokat. Şimdi buna şey gelene kadar bunlar bunu öldürür. Hadi lan hadi. Bir tane vurun, bir tane vur. Vur. Vursana. Vur. O zaman bir taktik buldum bunun yerine. Oha, ikili sildim. Bir tane bundan koyarsak bundan koyalım. Bir tane bundan koyalım. iki yüz kaldı ya. Tamam. Ya bunu niye öne koydum ki? Helal. Tokat dedik. Abi bizimkiler hiçbir şey yapamıyor ki ya. Hiçbir şey yapamıyor ki bizimkiler. Baksana ya. Üf. Hiçbir şey yapamıyoruz. bin iki yüz para vermişsin bize. Bunu nasıl yeneceğiz biz bunları? Keşke full şunlardan düşürsek. Birkaç tane şundan atsak şöyle aralara. At. Bir tane bir tane şundan. Bu sefer kazanacağımız. Abi sakat mısınız ya? Bizim adamlara niye vuruyorsunuz ya? Ne yapıyor? Ne oluyor? Kazandık, kazanmadık. Ya, kaybettik. Abi ne yapıyorsunuz? Net kaybettik demiştim. Ne koyacağız ki? Sil şunları. Müthiş bir şey oldu kadro. Bir tane şuna koy. Kazandık. Abi sakat mısınız? Vuramıyorsunuz ki siz zaten yani ya. Toplarsın abi bir tane taşa var ya. Yuvarla hepsini hadi. Abicim, şimdi salak taşıya bak bak şuna bak. Oğlum oyun kasıyor, ne oluyor? Gözü ağzı burnu kaymış şaşı. Buldular ağzını. Bu arada çok sinek var her yerde. Kaybettik. Allah kahretmesin.
Bismillah. Of. Acaba her şey sadece gülüş emanet. Bence bu üçü bunları yenebilir. Ana iki tane koymuşum, bir saniye. Şimdi yenebilirler. Bunu bir denemiş miydik? Sanki denememiştik. Bunların boyu çok uzunmuş ya. Abi birbirinize vurmayın ya. Salaklar. Vurmayın birbirinize. Ne yapıyor? Hadi kazanacağım. Çok az kaldı. O zaman bu sefer yenebilir miyiz? Ay bunlar ölmüyor ki. Bunlar şu salaklar bile ölmüyor. Oha kazandık. Nasıl kazandık lan? Bizim kuş kafayı yedi. Neyse arkadaşlar, video burada, e, bu kadar olsun. Yani bayağıdır oynuyorum ben. Bir on beş yirmi dakika olmuştur. Ya bazı yerleri yapamadım. Ya bir garip oldum. Sinirlendim biraz da. E, neyse. E, güzel izlenirse, bir de like alırsa devamını çekeriz. Buradan devam ederiz. E, kanala abone olup